Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İstanbul Şile'de ücretsiz bir şekilde kamp kurabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz, mangal yakabileceğiniz üç farklı yerden bahsetmek istiyorum. Bu üç yere de gittim, gerçekten de hayran kaldım. Bu yerleri sizlere tanıtmak istiyorum. Bu yerlerden birincisi şu anda bulunduğum Darlık Barajı. Şu anda Darlık Barajı'nın hemen kenarında yer alan Korucu Köyü'ndeyim ve gerçekten burası tam bir doğa harikası. Arkamda gördüğünüz yerlerde ücretsiz bir şekilde kamp yapabilirsiniz. Hatta hemen yanımızda yer alan ormanda da gerçekten çok güzel bir atmosferde çadır kurabilir, kampınızı yapabilirsiniz. Burası Şile merkeze oldukça yakın. Hemen Saklıgöl'ün yanında sayılır. Buraya çok kolay bir şekilde gelebilirsiniz eğer özel aracınız varsa. Neredeyse buraya kadar yol asfalt ve inanılmaz derecede güzel. Ulaşım anlamında da herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Tabi arada böyle hayvan dostlarımız oluyor. Bunlardan çekinmenize gerek yok. Oldukça tatlılar. Böyle. Darlık Barajı'nda çadırınızı kurabileceğiniz oldukça geniş alanlar mevcut. Hemen gölün kenarında yer alıyor. Ancak burada şöyle bir problem var. Burada herhangi bir tesis söz konusu değil. Bu nedenle burada elektrik kullanamayacaksınız ya da tuvalet, duş gibi hizmetler de olmayacak. Eğer doğayla baş başa kalıp kafa dinlemek istiyorsanız burası tercihlerinizden birisi olabilir. Buraya en yakın yerleşim alanı hemen arabayla iki üç dakika uzaklıkta yer alan Korucu Köyü. Az önce de anlatmıştım. Ee, ancak onun dışında yaklaşık beş dakika daha giderek bazı süpermarketlere ulaşabilirsiniz. Yol üstünde ben bunları gördüm. Eğer malzeme anlamında ihtiyacınız varsa bu da aklınızda bulunsun.
Bu sene İstanbul barajlarında bir sıkıntı var. Bildiğiniz gibi kuraklık var. Bu nedenle suyun ne kadar azaldığını şuradaki izlerden anlayabilirsiniz. Şu izlerden anladığım kadarıyla su şuralara kadar geliyor. Ancak bayağı şu anda göl çekmiş durumda ki şu karşıdaki ormanların altındaki seviyelerden de barajın aslında ne kadar azaldığını görebiliyoruz. Umarım en kısa sürede tekrar eski doluluğuna ulaşır. Yoksa sıkıntılı günler bizi bekliyor. Merhaba. Şu anda Şile'nin en güzel köylerinden birisi olan Hacıllı köyündeyiz. Eğer birazcık Şile'yi araştıracak olursanız son dönemlerdeki en popüler köyünün burası olduğunu görürsünüz. Ee, neden bu kadar popüler burası? Çünkü burada insanlar çok özgür bir şekilde kamp kurabiliyorlar. Herhangi bir ücret tabi değil. Burası tamamen halka açık. Yani çadırınızı alıp gelip burada kampınızı istediğiniz kadar kurabilirsiniz. Ee, ya da işte mangal yakabilirsiniz, ailece piknik yapabilirsiniz, bizim gibi kahvaltı yapabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. İşte bu nedenlerden dolayı burası oldukça popüler. Ki e, tabii ki sadece bu değil. Aynı zamanda burada e, akan Göksu Deresi gerçekten buraya inanılmaz bir görüntü e, katmış. Ve aynı zamanda Göksu Deresi'nin de e, şelalesi burada görülmeye değer. En azından fotoğraflarda, videolarda öyle gördük. Ancak e, belki şu anda o şelale olmayabilir. E, biz de onu bulmaya çalışıyoruz. Şu anda açıkçası Göksu Deresi kenarında yürüyoruz. Kahvaltımızı yukarıda hemen düz bir alanda yaptık. Sonra birazcık yürüyüş yapalım dedik. E, Eylül'ün ilk haftasında olduğumuz için belki şelale çok canlı olmayabilir. Özellikle bahar aylarında şelalenin oldukça güzel bir görüntüye sahip olduğunu söylüyorlar. İşte bu nedenlerden dolayı Hacıllı Köyü son dönemlerde popüler. Ee, dediğim gibi e, burada kamp yapabilirsiniz ancak burada herhangi bir tesis yok. Bunu belirtelim. Yani duş alabileceğiniz, lavabo ihtiyacınızı giderebileceğiniz bir tesis yok. E, elektrik yok, su yok. E, zaten dediğim gibi burası sadece işte köyün bir ormanı. Buraya geliyorsunuz, çadırınızı özgürce kuruyorsunuz ama herhangi bir hizmet yok. E, bu nedenle alışverişinizi gelmeden merkezi yerlerde mutlaka yapın. Çünkü köy merkezinde bakkal da görmedim. Hepsi kapalıydı. Yol kenarında işte bir köylüden su satın aldık. Bu bakımdan birazcık kısıtlı. E, dediğim gibi daha önceden alışverişinizi yaparsanız kamp anlamında da sıkıntı yaşamazsınız. Bunun dışında güzel, e, doğası harika, görüntü harika, dere harika e, ve yürüyüş anlamında da burada bir, bir buçuk kilometrelik bir yürüyüş yolu var hemen dere kenarında.
E, bu bakımdan da güzel. E, burada kaya tırmanışları da yapıyorlarmış. Yani bolca e, sporcu görmek mümkünmüş ama şu anda hafta içi olduğu için e, ve erken saatlerde olduğumuz için çok sakin bir görüntü var. Kimseyi de çok görmedim. Hafta içi gelebiliyorsanız e, burası oldukça ideal. Ancak hafta sonu yorumlardan da zaten göreceksiniz. E, gerçekten çok kalabalık olduğu ifade ediliyor. Şimdi ben yürüyüşüme devam ediyorum. Bu esnada gördüğüm görüntüleri sizlere aktarmaya, yorumlamaya çalışacağım. Öyleyse devam edelim. Bu videoda sizlere bahsedeceğim son yer Ömerli Barajı'nın hemen kenarında yer alan Esenceli Köyü. Esenceli Köyü kamp meraklılarının mutlaka bildiği günübirlik bir doğa gezisi ve ailece piknik yapmak isteyenler için harika bir ortam sunan Şile köylerinden sadece birisidir. Aslında Esenceli'ye güzellik katan ve belki de insanları en çok etkileyen özelliği Ömerli Barajı'nın hemen kenarında yer almasıdır. Hem göl manzarası olsun, hem doğası, hem de oldukça sakin bir yerde kamp yapmak gibi bir hayaliniz varsa Esenceli Köyü'nü mutlaka defterinize kaydedin. Çünkü bu dediğim şeylerin hepsini bir arada bu köyde bulabilirsiniz. Burada kamp yapmak için herhangi bir tesis yok. Aracınızı baraja yakın bir yere çekip çadırınızı istediğiniz yere kurabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. Ancak buranın biraz ıssız olmasını göz önünde bulundurmalısınız. Tesis olmadığı için burada W C, duş, elektrik ve market gibi şeyleri de hayal etmeyin. Yürüme mesafesinde köye gidebilirsiniz. Ancak burada neler bulacağınız konusunda pek umutlu olmamanızı tavsiye ederim. Bu videoda sizlere Şile'de ücretsiz bir şekilde kamp yapabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz ya da doğa gezisi düzenleyebileceğiniz üç köyden bahsettim. Bu köylere mutlaka gitmenizi, gezmenizi ve ailece piknik yapmanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz ve bu türdeki videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımla ilgili tüm yorumlarınızı bana iletirseniz bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Şimdiden hepinize keyifli geziler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.